Merhaba arkadaşlar, yeni bir uygulamayla karşı karşıyayız. Evet, bu uygulamamız birazcık daha çetrefilli. Bu sefer eğim var işin içinde ve şurada ara parçalar var. Gözümüzde büyütmeden bakalım bu işi nasıl yapabileceğiz. Önce şuradaki dikdörtgeni çizerek başlayayım ben. Kontrol E ile mouse imlecini değiştirdim. Aşağı doğru on birim, altmış beş birim, yukarı doğru on birim ve C ile kapattım burayı. Şimdi geldik şu aradaki mesafeye. Bu aradaki mesafe bize verilmiş mi? Verilmemiş. Ölçelim. Evet, burası da yirmi beş birimmiş. Hemen L Enter ile şu aşağıdan tuttum. Kontrol E tuşuyla yönü değiştirdim. yirmi beş birim gidiyorum. Ardından içe doğru on birim gitmem gerekiyor. Birazdan neden şu doğruyu çizmediğimi anlayacaksınız zaten. İçeriye doğru on birim gidiyorum. Burası yirmi beş birimdi. Tekrar on birim. yirmi beş birim ve yukarı doğru mouse'u yönlendirip elli birimlik bir doğru çiziyorum. Bu elli birimlik doğruyla bunu birleştirmem gerekiyor. Ve şimdi dikkat edin. Şu kısmı yapacağım. Bunun için aşağıdan yukarı doğru gidiyorum. Kesiştiğimiz yer neresi? Burası. Kontrol E ile mouse imlecini üste yönlendirdim. Buradan on birim gitmem gerekiyor. Şimdi bakın aşağı doğru değil de sanki sola doğru gidiyor. Benim istediğim istikamette gitmiyor. O zaman E S C ile komuttan çıktım. Benim yirmi beşlik köşem burası. Buradan yukarı doğru, yani şu nesneyi kestiği yeri bulacağım. Evet, orayı da buldum. Trimle fazlalığı budadım. Mouse imlecini tekrar üste yönlendirdim. Line ile on birim çizdim. Kontrol E. Gerçi ona gerek yok artık. Şurayı da trimle budayarak fazlalıkları silmiş oldum. Artık bunlara ihtiyacım yok. Bir de şu köşeyi çizdiğimizde bu kısmı tamamlamış olduk. Tabii siz kendinize göre farklı bir yöntemle burayı çizebilirsiniz. Şimdi geldik üst tarafa. yirmi beş. Burası verilmediğine göre muhtemelen burası da yirmi beştir. elli. Toplamda altmış beş birimlik bir doğrumuz var. Mouse imlecini yönlendirdim. altmış beş yazdım.
Ve bu köşeyle birleştirdim. Benim esas ana eğimim belli oldu. Burayı şimdilik tekrar siliyorum. Parça parça gideceğim çünkü. yirmi beş birimlik bir doğru çizdim. Şimdi buraya kadarlık birimimiz belli aslında, on yedi birim. Ben bir de tersten geleyim şöyle. yirmi beş yazdım. Kontrol E ile aşağı doğru on birim. Sola doğru on yedi birim. Sonra şu üçgeni burada kapatıyorum. Ardından şu kısmı çizeceğim. Burası on beş birimmiş. Kontrol E ile on beş yazdım. Enter'a bastım ve şurayla birleştiriyorum. Son olarak şurayı çizip trim ile fazlalığını kestim. Evet, bir sonraki nesnemiz ise şu şeklimiz. Ama burada yine, e, bir eksiklik var. O da bu nesnenin şuraya olan uzaklığı. Bu da yirmi beşmiş. Evet. Kontrol E ile yapamayız bunu. Bunu dışarıda oluşturup getirelim. yirmi birim. Yukarıya doğru on beş, yirmi ve bitirdim. Bakın bu noktayla bitiş noktası arası otuz sekiz birimmiş. Kontrol E ile otuz sekiz yazıp Enter'a basıyorum. Burası on beş değil yirmi idi. Burayla burayı ve şurayı birleştiriyorum. Ardından bize neresi lazımdı? Referans noktamız, daha doğrusu eğimimiz bu. Bundan bir tane kopyalayayım ben. Buraya götüreyim. Şimdi tam bunun üzerinde yirmi beş birimlik bir mesafe gitmem gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunun için OSnap komutlarından Nearest'ı açtım. Yani nesnenin herhangi bir yerinden tutabilir. Line komutu ile buradan tutup ortho modunu kapatmam lazım. Bu istikamette yirmi birim git dedim ve Enter'a bastım. Artık büyük çizgiye ihtiyacım yok. Benim nesnemin uç kısmı burası. Bu nesneyi seçip taşıma komutu ile alt orta noktadan tutup nesnemi buraya taşıyorum.
Sanırım otuz sekiz kısmında bir yanlışlık olabilir mi bakalım. kırk sekiz, evet on birim fazla çizmişiz. Bu nesneyi on birim geri getirmem gerekiyor. Tabi ortho modunu bu sefer açmam lazım. on birim. Evet. Şimdi açımız tuttu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğimli ve e, daha komplike bir çizimi beraberce gerçekleştirmiş olduk. Tabi arada sırada eksikler olacak, yanlışlar olacak. Bunu da deneme yanılma yoluyla e, üstesinden geleceğiz. Gördüğünüz gibi izometrik çizimin herhangi bir korkulacak tarafı yok. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.